Dostlarım herkese merhabalar. Samsung otuz iki inç L E D T V'miz var elimizde ve bakalım yine farklı bir model elimde şu anda. İçerisinde nasıl bir anakart kullanılmış, hangi L E D kullanılmış ve hangi besleme kartı kullanılmış diyeceğim. Fakat besleme kartı, e, bunun içerisinde yok. Çünkü harici D C on dokuz voltla çalışan bir anakarta sahip. Buna voltaj verelim ve çıkışlarına bakalım. Ses alalım. Görüntü alamazsak da. Çünkü ekranı kırık yine. Bakalım çalışıyor mu, çalışmıyor mu? on dokuz volt D C adaptörümüzü bağlayalım. Evet, uydu cihazımızın enerjisini takalım. Evet. Televizyonumuzun anakartı sağlam. Fakat ekranı kırık. Şu anda ses var.
Karının aklı hala Yılmaz'da mı diyeceksin?
Görüntü de hafiften var ama şu altlarda falan kalmış.
Sen dua et, ben tekneyi atmayacağım.
Darbeyi buradan yemiş zaten. Evet, televizyonumuz çalışıyor. Enerjimizi keselim. Görmüş olduğunuz gibi sadece mainboard çıktı. Harici beslemeyle zaten çalıştırmıştık az önce. Yine anakartımızın üzerinden T-con kartımıza gelen şöyle bir flex kablomuz var. L V D S kablomuz. Anakarttaki görüntüyü T-Con'a aktarıyor ve T-Con da yine panele yayıyor arkadaşlar. Panelden T-Con'a giden flex kablolarımızı da alalım. Ve öncelikle T-Con'umuzu çıkartalım. T-con kartımızı aldık. Anakartımızın üzerinden şöyle bir soket var. Görmüş olduğunuz gibi. Soketi de çıkartalım. Bu soketin üzerinde şöyle kablo ikiye ayrılıyor. Birisi standby lambasının olduğu, power butonunun olduğu kısım. Diğeri ise Wi-Fi modülü var üzerinde arkadaşlar. Smart bir T V. O yüzden Wi-Fi'si var bunun. İnternete bağlanabiliyor. Bunu da alalım, Wi-Fi modülümüzü. Anakartın üzerinde en son şöyle hoparlörlere giden kablomuz kaldı. Onları da alalım. Peki L E D voltajları nasıl besleniyor? Hemen ona da bakalım. Yine anakartımızın hemen şu kısmında alttan soketli, e, L E D'leri besleyen kısım var. Onları da şimdi vidalarını aldığımız zaman göreceğiz. Şu anda anakartımız boşta.
Yani hem anakart hem de L E D driver'ı üzerinde bulunan bir anakart aslında. Beslemesi dışarıdan olduğu için, harici voltajla beslendiği için anakart kendi üzerinden L E D driver sayesinde, L E D sürücü sayesinde, L E D sürücü entegre sayesinde L E D'lerin voltajlarını vermekte. Evet. Ufak bir tırnak tutuyordu. Onu da aldık. Görmüş olduğunuz gibi L E D voltajlarının çıkışı. Şimdi panelimizi sökelim. Evet, yine içerisinden güzel ve değişik bir L E D bar çıktı. L E D T V'mizin içerisinden çıkan L E D'lerimizi de test edelim. Kaç volt verdiğimizi de şöyle şuradan görelim. Şu anda on sekiz nokta beş volt, on sekiz nokta sekiz volt ve son voltajımız on sekiz nokta dokuz volt olarak L E D'lerimiz sağlam görünüyor. Diğer çubuğumuza bakalım. Evet, diğer çubuğumuzdaki L E D'ler de güzel, sağlam görünüyor. Testlerimizi de yaptığımıza göre şimdi içerisinden çıkan parçaların yakın çekimlerini ve kodlarını kayıt altına alalım. Evet dostlarım, bu televizyonumuzun markası Samsung. Modeli U E otuz iki J elli üç yetmiş üç A S. Evet, L E D'lerimizin kodları gayet okunaklı ve içerisinden çıkan T-con ve panel arası flex kablolarımızın kodları, anakart, T-con arası L V D S flex kablomuzun kodu. Evet, T-con kartımız üzerindeki kodlara bakalım. B N kırk birli kodumuz okunuyor. Barkodumuz okunuyor. Anakartımıza bakalım. B N kırk birli kodumuz nerede? Evet, burada. Okunuyor mu? Güzel. Evet. Barkodumuza bakalım.
Evet. Hoparlörümüze bakalım. Hoparlörümüzün koduna B N doksan altılı kodu var. Hoparlörlerimiz de okunuyor. Modülümüze bakalım. İçerisinden çıkan Wi-Fi modülümüz. Bütün kodları okundu mu? Evet. Gayet net okunuyor. Hemen yanında Standby Power butonumuz var. Evet dostlarım, böylelikle bu televizyonun içerisinden çıkan parçaları da bu video sayesinde kayıt altına aldık ve televizyon söküm arşiv videolarımızın arasına eklemiş olduk. Dostlarım, bu videolar çok faydalı olacak ileriki zamanlarda hem benim gibi televizyon tamiri yapan ustalar için hem de siz değerli abonelerim için gerçekten faydalı videolar olacağını düşünüyorum. Videonun altına yorum yapmayı, videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar dilerim.